<laughs> Yapma kız aşifte. <laughs> Kimsin lan sen? Ne işin var burada?
Ya Ivan.
Ivan mı? Rus musun lan sen? Kim gönderdi seni? Vedat, evde Ruslar var Vedat. Vedat, I see dead people Vedat.
Popo.
Kardeş sen yanlış gelmişsin, Papa Vatikan'da.
Populişka.
Papişka Rusya'da babacım demek ya la. Sen kimsin? Nasıl girdin la buraya?
Üf, ulan Murat, ulan Murat. Doğum gününü kutlayacağım, gebeş. Heh, bir sen eksiktin. Ne var Salih abi? Ben sana ne dedim? Bu evin yolları sana kapalı dedim. Gideceksin ikinci köprüye. Seni oraya yönlendiriyorum. Bir de tırlar mırlar yasak hadi canım hadi.
Hala mı lan?
Hala mı lan? Ne hala mı? İlelebet oğlum, ilelebet. Sen bana namus sözü verdin. Hadi.
Ahmetciğim bak şimdi bir tane mıknatıs bundan sonra toplu iğneyle çekmeyeceğim diye söz verse o sözünü ne kadar tutabilir? Tutamaz. Çünkü tabiatına aykırı.
Hadi git, hadi.
Yalnız burada bir haksızlığa dikkat çekmek istiyorum. Ben o sözü öteki ev için vermiştim Ahmetciğim.
Lan yürü git, git.
Ne olursun çok yardımına ihtiyacım var.
O ses ne lan? Bu kim lan?
Ben de onu diyorum işte. Ahmet'in evine de gizlice girdiğine göre bu çocuk kesin benim çocuğum.
Kimsin Salih abi?
Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Otur, otur. Destur. Göbek pamuğunu mu ettin lan?
Nasıl yani Salih abi? Bu çocuk şimdi böyle bir anda ortaya gibi falan mı çıktı? Onu mu diyorsun yani?
Sade o da değil Ahmet. Bu çocuk Rusça konuşuyor. Kapıları anahtarsız açıyor. Oyun parkına götürdüm, dadanmadığı, musallat olmadığı kız çocuğu kalmadı. Bütün belirtiler bu çocuğun benim çocuğum olduğu yönünde.
Ya abi polise molise götür. Manyak mısın Salih abi? Başına bir iş gelecek bak.
Yok oğlum, önce bir babalık testi yapayım ben ona, DNA, ondan sonra.
Ne testi?
Sen aç bakayım şu oyun konsolünü. Evet, seç bakalım. Abav, Barça'yı seçti ya la. Neyse, ben de Liverpool'u alayım. You will never walk alone. O da dünya görüşüme uygun.
Salih abi Messi'den forma kapmaya çalışan Bayer Leverkusen'in futbolcuların bile karizması daha fazla gözümde.
Ya arkadaş beni Kayseri kerestesine döndürdü ya habere çarptı. Vallahi üzerimde 5 kuruş para kalmadı.
Ha, vallahi ben ciddi ciddi başladım düşünmeye. Bu çocuk kesin senden ha. Sosis olacağım birazdan.
Dur dur, kafamda bir iki test daha var. Onları da yapayım. Aba o parayı aldı ya. DNA'larımız tuttu Ahmetciğim. Benim DNA'm çok basittir. Doları nasıl alacaksın? DNA. Lan çok güzel kupon yapmış ha. Sistem oynamış çakal. Dur bakayım. Ben bunu yatırırım. Tutarsa da velayetimi alırım.
Şş, bana bak. Benim artık sete gitmem lazım. Sen bu Macaulay Culkin'in Sibirya versiyonuyla başa çıkabileceğinden emin misin ya?
Hayatımda ilk defa hiçbir şeyden emin değilim Ahmetciğim ya.
Lan! Ulan anahtarlar bende. Al. Ya Salih abi, immobilizer sistem var bunda. Teknik olarak düz kontak yapamazsın. Hayırdır?
Ahmet bu çocuk kesin benim Ahmet.
Allah lan ya, polis arayalım ya.
Dur dur dur, tamam polis polis yok. Sen şimdi setine git. Bunun gidebileceği 3-5 tane yer vardı zaten. Birkaç denemede bulurum. Arabayı da alır getiririm sana.
Ulan, ulan. Hey!
Ahmet. Ben sizin sete geldim. Burada üç kişi var. Bunlar beni içeri almadılar.
Hangi üçü?
Bedirhan, Nazlıcan, Suphi. Oğlum kaç tane üçlü var lan sizin angarya işlere bakan? Onlar işte kapıdalar. Beni içeri almadılar.
Ulan iyi de senin bizim sette ne işin var lan Münir Bey?
Benim gerekçelerle hiçbir zaman işim olmadı zaten Ahmet. Her an şiddeti burada estetize edebilirim. Neredeysen çabuk çık gel.
Tamam ulan tamam, geliyorum, kapat.
Kimmiş o?
Münir.
Ne yapıyorsun?
Sana ne lan? Sana ne? Bak bu iş sende. Akşama kadar arabayı buldun buldun. Vallahi polis ararım. Lütfen rica edeceğim. İstirham ederim.
Ya sen tamam Ahmet, sen şey yapma ya, ben de.
Lütfen. Git taksi çağır lan bana.
Otobüse bin ya.
Hadi lan.
128'te geçiyor.
Git taksi çağır. Hasta etme beni.
Hayatımın bir döneminde ben de senin gibi öfkeliydim. Babanı tanımamak ne demektir bilmem ama... Gerçi benim için de Salih kadın görse babasını bile tanımaz derler de... O başka bir şey, bunun gibi değil. İroni var yani. Yani demem o ki... Ben sana daha iyi bir gelecek sağlamak isterdim. Yani isterdim ki üniversite falan oku. Hemşirelik oku. Okul öncesi öğretmenliği oku. Okul hayatın kadınla kızla geçsin. Benim gibi doğalgazdan kısmak için aynı odada yatan adamlarla takılmak zorunda kalma. Sabah uyandığında bildiğin Mars atmosferini andıran bir ortam oluyor odada. Öyle temizlikçi kadınları evi temizlemeye parayla pulla falan ikna edemiyorlar. Curiosity ikinci ele düşecek de onu alıp evi temizleyecekler diye bekliyorlar. Bak bana. Ben de standart bir balina ailesine yetecek kadar yağ var. 2 yıldır neredeyse hiç üşümedim. Türk insanı da son yıllarda beliren küçük araba hastalığını korkuyla takip ediyor. Ahmet küçük araba alacak diye ödüm kopuyor. Maşallah sen tığ gibisin. Büyüyünce benim gibi dobiç olma. Bana kimse öğüt vermedi. Sen. Yes. İşte bu, işlem tamam. Her zaman işe yarar bu duygusal numaralar. Daha öğrenecek çok şey var oğlum. <laughs>
Pardon beyefendi, çocuklar giremez. Yaş sınırı var.
Ders işliyorduk da zaten zil çaldı, ders bitti.
Vay piç!
Normalde bunu hakaret olarak kabul ederdim ama bu çocuğa bu lafı söylemek ayrımcılığa girer. Caden! Şşş! Lan oğlum niye kızıyorsun lan? Hayat dersi veriyorum sana ya. Allah Allah. Bildiğim her şeyi öğreteceğim sana. Benim oğlum benim. Sanat camiasından yeni ayrıldım ama aklım orada kalmadı değil. Kapav. An itibariyle Mars oldum ya la. Bir camia düşün ki merhabanın yanında sarılmak eşantiyon olarak geliyor. Nerede bir merhaba, orada sarılmak garanti. <laughs> Abav. Taşımla yendi ya la. Eğer katılabilirsen sen de katıl o camiaya. Camia Türkiye Ligi gibi. Teması çok seviyor, ikili mücadelelere bayılıyor. Ne oldu lan? Eşki mi geldi? Ver onu bana, ver, ver. Al sen bunu ye bir tatlı. Arar. Netekim ben o camiada tutunamadım. Ama senin tipin güzel Caden. Sen çok iş yaparsın onda ya.
Lan bu ne lan? Bu nasıl portakal ya? Sanki uçağı ormana düşmüş de limonlar büyütmüş bunu resmen ya. O ne lan? Yok yok sen ye ya. Tamam sen ye. Vedo! Kapıya bak Vedo.
Salih abi! Salih abi!
Ya lan.
Bir kadın geldi kapıya seni soruyor.
Ne? Kadın mı? Dur lan zaten. Nereye gidiyorsun? Yaşın kaç senin?
İki gündür İvan'ı aramadı, er kalmadı, ne haber vermedi?
Ben bilemedim de nasıl şey... Siz burayı nasıl buldunuz bu evi?
Anne dedi, 2 gün orada, 5 gün burada kalıyor musun? Çok sıkıntı. Çıkardı mı İvan?
Yok yok, çıkarmadı.
Nasıl kaçtı evde, nasıl buldun seni? Ah İvan, neyse hadi el salla. İyi getireyim ara sıra.
Salih abi kadının kim olduğuyla ilgili en ufak bir fikrin yok değil mi?
Yok.
Çocuğun?
Yok.
Peki bu olup bitenin ne olduğuyla ilgili bir fikrin var mı?
Yok.
Çok ilginç bir hayatın var Salih abi.
Lan oğlum bir kayıntı mayıntı bir şey ver ya. Karnım acıktı. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah Vedat nasıl bir hayatın var senin? Kahvaltıdan kalktık ya.
Ev evlilikten çıktı zaten abi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar